Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, bir konuya değinmek istiyorum. Zamanımızda birçok kimse, birçok Müslüman İslam hakkında, İslam'ın temel konuları hakkında görüş bildiriyorlar, yorum yapıyorlar. Halbuki din hakkında, İslam hakkında bilmedikleri bildiklerinden daha çok fazladır. Aramızda bu konuda ehil insanlar varken ehil olmayanların ileri geri konuşması, İslam hakkında yorum yapmaları doğru değildir. Her şeyin bir ehli vardır. Dinde de ehil kişiler vardır. Dinin muhtelif konularında söz sahibi insanlar vardır. Herhangi bir mesele olduğu zaman İslam'la ilgili, fıkıh, fıkıhla ilgili, Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir mesele zuhura geldiği zaman dinde derin bilgi sahipleri, ulema-i rasihunun yorum yapmaları gerekir. Yüce Allah'ın izniyle.